Tamam sen de bak. Kozalak sıçradı çatısına.
O anda şu şey, oradan buraya, oradan oradan buraya. Efendim? Aslında yukarı gider. Çankaya'dan artık içinde sıkışıyor. Sıkıştıktan sonra alevle birleşmesinde uzun mesafeler, bir mesafeler, şu anda iki aracımız açtı, daha göremiyor. Karşı tarafı, dağ kısmını.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun, geçmiş olsun. İyi akşamlar. İyi misiniz?
Yan binadaki sakinler başkanım. Yan binada.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Merak etmeyin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba. Başka şey olmaz ya.
Tamamen söyledi abi.
Olur, söyle, söyle. Yani
Ufacık bir
yok, merak etmeyin. Tecrübeli arkadaşlar bırakmazlar. İsmail Bey.
Söndürün hemen ağaçları.
Öyle öyle. Görüyorsunuz bakın bütün her yeri yanıyor yani.
Evet, aha. Evet.
Şurası yanıyor, yukarısı yanıyor.
Şeyi söndürmeye yönelik bir çalışma. Bakalım genelde
Bunlar
Çok ciddi baksana. Aşağılarda da aynı şekilde.
Tamam.
Arabayı geri alalım mı?
Alıp oradan buradan daha iyi.
Bu binaların hepsi tahliye edildi.
Evet.
Önlem olarak yukarıda binalar var. Onlar da tahliye edildi. Ama bu binanın çatısı dışında şey yok. Yanan bir yer yok. Ee, bundan dolayı E, şeyiz.
biraz bu tarafa gelelim. Kaç personelle nasıl mücadele ediyorsunuz?
yedi yüz, yedi yüzden fazla personelimiz var burada. Ee, gönüllü gelen arkadaşlarımız da neredeyse bütün belediye burada yani öyle söyleyeyim. Bütün araçlarımız burada. Ee, sorun şu, bu itfaiyeler ormanın içine giremiyor. Yani erişebildiği alana kadar su sıkabiliyor ve yangını söndürebiliyor.
Erişemediğimiz alanlardaki yangın söndürme ile ilgili e, Orman Bölge Müdürlüğü'nün araçları var. Onlar bazı özel tekniklerle girebiliyorlar ya da havadan söndürüyorlar. Aynı anda dört beş tane yerleşim biriminde, bir tane sanayi sitesinde yine bu yangından etkilenme oldu. Ondan dolayı mücadele zor oldu. Ama biz bütün gücümüzle buradaydık. Ee, çoğunu gerçekten erken aşamada durdurduk. Yani arkadaşlarımız, itfaiyeden arkadaşlarımız, işte bütün birimlerimiz, İZSU olsun, ilçe belediyelerimiz, onların araçları durdurdular.